Evet arkadaşlar, hayırlı günler, bol kazançlı günleriniz olsun, haftalığınız olsun inşallah. Bugün gene biraz yavru ayıralım istedik. Bunlar biraz daha küçük. Geçen seferkiler biraz daha iriydi, büyüktü. Ayırdıklarımızda bunlar biraz daha küçük. Hep birlikte izleyelim. Buyurun Dilek Hanım. Bu güzel kızımızın ismi sanırım gene Pattari. Çok büyük bir ihtimalle Pattari çıkacak. Biraz daha büyümesini bekleyeceğiz onun. İsimsiz demeyeceğiz ona. Ama muhtemelen Pattari olacak. Toprakları nasıl Dilek? Yumuşak mı?
Yumuşak.
Yumuşak. Güzel. Şu an anneye ayırıyor. Yok, ekmeyeceğim bir daha.
Zaten çok yumuşak.
Yani yok, ekmeyeceğiz onu bir daha.
Ekilmeyecek.
Yok. Sen temizliğini yap güzelce. Yavru da olsa biz genelde bütün çiçeklerimizi böyle fitilli yapıyoruz. Hatta ben şöyle göstereyim size. Ben onları hazırladım. Altına iki tane, üç tane delik deldim. Tam ortasına delik yaptık. Ee, kalın pet bardaklarda. Bunlara ekeceğiz. Bunlar, ötekiler biraz daha yumuşak. Bu biraz daha sert ve biraz daha toprak alıyor. Ve e, köklerin daha güzel sardığını düşünüyorum içine. Ötekiler biraz daha şey, e, ne derler, dar ve uzun. Onlar aslında onlar da çok güzel. Orada büyüdüler bunlar da. Kökleri de zaten belli. E, ama bu artık daha e, ayrılacağı için e, biraz daha kökü köküne çalışsın, biraz daha kök doldursun diye kenarları geniş olanları tercih ediyoruz genelde. Delik deldiğimizi az önce söyledim de ipi hep e, yavru da olsa şey de olsa bizim çiçeklerimizin yüzde doksanı, yüzde doksan beşi yavrudan çıkmayanların şeysiz, fitilsiz, ama yavrudan çıktığı ayırma işlemlere girdik mi bizimkilerin hepsi fitillidir. Fitilsiz hiçbir çiçeğimiz yok çok şükür. Hepsi fitilli. Rahat ediyoruz. En azından bir gün iki buçuk saatimiz, üç saatimizi alıyor sulama esnasında. Ama bir hafta bizi dinlendiriyor.
Gene can suyunu veriyor. Yaklaşık bir hafta on gün fitili kabın içine koyup da su emmesini engellemek için bir, bir hafta on gün kadar, geçen sefer bahsetmiştim. Bir hafta on gün kadar e, üstten sulayacağız. Toprak biraz daha e, suyu emsin, aşağı baskı yapsın, yukarıdan kökler biraz daha taze toprakta dolansın diye üst tarafa doğru fitili koymuyoruz. Şu an gene Dilek Hanım fitili görüyorsunuz nasıl koyduğunu, yerleştirdiğini. Biz fitili genelde geçen sefer de bahsetmiştik. Yine bahsedeyim. En altta bırakıyoruz. Üstüne perlit koyuyoruz. Önce perlit ıslanacak fitilden çektiği suyla. Ondan sonra e, toprak ıslanmaya geçecek. Birden toprak suyu emmesin, köklere zarar vermesin diye öyle bir uygulama yaptık ve böyle de devam ediyor. Ve çok da mutluyuz, keyifliyiz. Çiçeklerimiz de keyifli. Çok şükür. Ha, bu arada çok da sorun oluyor. Ee, kök çürüğü oluyor mu, olmuyor mu muhabbeti. İnanın kışın iki tane girerken iki tane kök çürüğüm oldu. Bir daha da kök çürüğünü rastlamadım çok şükür. Ama işte gününde sulama, suyunu ona göre koyma. Üç günlük su koyarız. Üç günde yaklaşık veya dört günde kurumasını bekleriz. Kuruturuz toprağını güzelce, ondan sonra suyuna geçiririz. Bizim patterimiz bitti. Şimdi sıra geldi. Bakalım hangisine. Bunu hazırlıyorsun. Ötekini çıkarmadın daha.
Evet, sıra geldi melon. Meşhur melon. Bu melondan ben bir tane kaybettim yazın. Ötekini de kaybetmek üzereyken kaybedeceklerimin e, yapraklarını ben ektim. Öleceğine yakın sağlam yapraklarını ektim. Onlar da tuttular. Var iki üç tane melonumuz oldu çok şükür. Bakalım bu yaz aldığımız önlemlerle melonumuz, yan kaprisimiz, bir tane yan kaprisim gitti zaten. Bunu herkes gördü. Birebir de paylaştım. Bu melonla yan kaprisin üzerinde yani e, çok uğraştık. Çok e, sağdan soldan bilgi aldık. O bilgilerle bu sene bunları bakalım nasıl büyüteceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Zaten eğer başarırsam bu bilgiyi herkesle paylaşacağım. Hiç sır gibi saklamayacağım. Kimse çiçeğini kaybetmesin. Kimse üzülmesin. Ben çok üzüldüm. Yedeğimiz oldu. Melon'da yedeğimiz oldu. O geçen sene bir tanesi kaybettim. Hatta bir tanesi de kaybetmek üzereydim. Onun üzerine biraz fazla yoğunlaştık. Onu da yakında paylaşacağım. Son halini göstereceğim. İlk halini de e, aynı anda e, paylaşım yapacağım. Kısmetse herkes görecek son halini. Nasıl uğraşmışım. Nasıl büyütmüşüz. Herkes görecek. Çok uğraştık. Çok emek verdik. Ama sonunda kurtardım o çiçeği.
Nisan sonu, Mayıs başı veya Mayıs'ın ilk haftaları da olabilir. Bunu tekrar toprağa değişecek. Normal saksısını alacağız artık. Beyaz sekizlik saksılarımız burada. Onları alacağız kısmetse. Şimdilik kökleri biraz daha gelişsin. İkisi birbirinden ayrıldı. Biraz daha otursun. Ondan sonra da artık e, herhalde nasip olursa çiçeğini görmek Kasım gibi, Aralık gibi yaşatırsak çiçeğini göreceğiz inşallah. Hep birlikte. <clears throat> Bizim fakirhane biraz küçük. Biraz daha büyük olsaydı çok farklı şeyler olacaktı burada ama maalesef bu kadarla yetiniyoruz. Yetinmek de zorundayız. Evet, ağız burun yaptın. Yapacak bir şey yok. Direkt toprağa kaçırdın top şeye, yapraklara. Biz toprak konusunda yapraklarda olsun istemiyoruz. Değiştirirken olsun, sularken olsun, küçük fırçalarla temizleriz ki yapraklarımız hava alsın, nefes alsın. Evet, gördünüz şeyin başından beri o kenarlarına biz düzgün dursun diye, kökler düzgün içinde sarsın diye çiçek kenarlarına şey koyarız, plastik, ee, ne derler, kaşık koyarız plastik bunların içine ki dizaynı bozulmasın, düzgün dur, düzgün gelişsin. Evet, Melan'la işimiz bitti. Sıra geldi Gras Sultana'ya.
Gras Sultana'nın sapra, yaprağı sağ dilek. Onu tekrar ekelim. Çekilişlerde kullanacağız. Kısmet olur, ölmez sağ kalırsak. Ona göre ayır. Bismillahirrahmanirrahim. Biri ayrıldı. Biri ayrıldı. Şimdi anneyi ayıracak. Anne de köklü gelirse erken patlar. Erken yavru alırız.
Bunlar perlitte.
He?
Bunlar perlitte köklendirilenler.
E doğru doğru. Bunlar perlite kök. Ha evet, Dilek çok güzel yere değindi. Arkadaşlar bu ayırdıklarımızın hepsi ama hepsi e, şey olsun, e, sultana olsun, e, efendime söyleyeyim melon olsun ve şey olsun, e, pattari olsun.
Perlitte.
Bunların hepsi Temmuz ayında dikilen perlitteki yapraklarımızın meyveleri bunlar. Ya bu sene de ben perlitte dikeceğim. Yazın çok fazla toprakta dikip e, çürümesini beklemeyeceğim. Geçen sene bir başarı sağladım. Aynı başarıyı bu sene de denemek istiyorum. Zaten onun videosunu da çekeceğim ben. Onun videosunu da çekeceğim nasipse. Çünkü bir tane çok değer verdiğim ablam var. E, ona da söz verdim. Onun videosunu atacağım diye. İsim vermek istemiyorum. Zaten kendisini şu an dinlerken e, kendini hatırlar. Ona söz verdim. Onun videosunu hazırlayacağım. Ama zamanı var. Şimdi değil. Tekrar yazın ekeceğiz perlitte nasipse. Oradan hep birlikte takip edeceğiz bazı şeyleri. Perlitin üzerinden. Bu, bu video biraz uzun oldu. Herkesten özür diliyorum. Sonuna kadar seyretmeyebilirsiniz. Seyrederseniz mutlu oluruz.
Ayırma şeyimiz bu. Önce ipi, sonra üstüne perliti defalarca altı tane çiçek ayırdı aşağı yukarı. altı tane çiçek yaptık. Bunları göresiniz, biraz uzun tutmak istedim. Yoksa bir tanesini videosunu çeker kapatırdım, kısa olurdu. Ama uzun tuttum ki e, bazı şeyler e, net olsun. Görelim, izleyelim. Evet, bilmeyen arkadaşlarımız çok. Çok özelime gelip de bilgi isteyenler var. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum ama bu biraz daha açık oldu ve net oldu diye düşünüyorum. En azından ben öyle düşünüyorum. Sizler düşünürsünüz, düşünmezsiniz hiç bilemiyorum. Yakında herkese bir bomba daha patlatacağız. Onun zamanı var. Ee, onu herkes çok fazla bilmiyor. üç dört arkadaşım biliyor. Hepinizden destek bekleyeceğim. Destek isteyeceğim. Verirsiniz, vermezsiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Yakında bunu herkes bilecek. Şimdilik çekilişimiz var. Çekilişimiz bitti çok şükür. Bundan sonra bir video daha hazırlayacağım. O biraz farklı olacak. Onunla ilgili biraz konuşacaklarımız da var. Onun üzerinde konuşmak istiyorum zaten. Burada değil. Ama o videoyu ne zaman paylaşırım? İnanın onu bilmiyorum. Önce hazırlayayım. Sonra konuşacağız. Evet, son biraz sultanımız da hazır. Şimdi anne yaprağı tekrar ekeceğiz. Kısmetse. Ondan bir iki daha yavru alalım. Veya bir tane yavru alalım. Çekilişte lazım olacak. Sevdiğimiz, değer verdiğimiz insanlar var. Tüm grup arkadaşlarımızı çok seviyoruz. Artık kime çıkar o tamamen nasip olur. Nasipten öte köy yok çünkü. Üstüne biraz daha toprak koy istersen Diloş. Bunu hemen seraya alalım. En son. Evet, e, sera derken ben biraz sesli düşündüm. E, bu yaprağımızı biz seraya alacağız. Serada kalacak. Serada biraz daha çabuk e, yavru alıyoruz.
Bu yavrular da büyüyor. Çekilişlerimize lazım olacak. Evet, çekiliş deyince e, arkadaşlar bizim e, iki grubumuzda da e, sürprizlerimiz bitmeyecek. Yakında bir sürprizimiz daha var. Bir hafta on gün içinde. O da patlayacak. Ama e, çekilişlerimiz bitmeyecek. Buna inanın. Yani ben çünkü satıcı değilim. Ben tamamen e, hobi ile ilgili e, paylaşımlar yapıyorum. Bana satıyor musunuz diye geliyorlar. Doğrudur, haklıdır. Bilmiyorlar, öğreniyorlar. Biz, biz Dilek'le birlikte bunları biz e, yetiştiriyoruz yapraktan. İşte böyle hazırlayıp. Ondan sonra bakıyorum fazlam var. E, rafım da kısıtlı zaten. Ne yapıyoruz? Ha, bir yandan da konuşurken ben güzel kızlarımı göstereyim size. Bir yandan da ne yapıyorum? Ee, işte böyle çekilişti. Sevdiğim insanlarda, e, o tür insanlara bu tür şeyleri paylaşmak, göndermek istiyorum. Hediye etmek istiyorum. Hediyeleşmek e, evet sevaptır. Fazlam olduğu sürece seve seve e, göndermek isterim. Arkadaşlar ben kaçtım. Diğer videoyu hazırlayayım. Herkese çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize hayırlı günler diliyorum.